Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugünkü video konumuz birazcık başlıktan da, da anladığınız göre gameplay'den uzak bir video konusu. Kostüm etkinliği gibi bir şey yaptık klanımızdaki bazı kişilerle. Biliyorum e, gameplay'lerden azıcık sıkıldınız. Bu yüzden de, de biz böyle bir farklı bir şey yapmaya çalıştık. Ha, bunu zaten biz kendimiz bulmadık. Bunu biliyorsunuz, yani yorumlarda bu konuyu çaldım vesaire hiç boş yere demeyin. Biz de başka yerlerden gö- gördük ve bunu yapmaya çalıştık. Birazcık eğlenin diye yaptık. Ee, bu tür videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir de videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız seviniriz. Ee, başka diyecek bir şey bulamadım. Hepinize iyi seyirler. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
One spark, I feel lightning blazing up through the darkest night.
Yapma. Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
Hold your breath, babe, the smoke is clearing. But kiss me now and we'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Don't think that we can stop it now.
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş.
'Cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now. 'Cause baby, our love is gonna burn it down.
Down.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan seni. Hasan geberteceğim. Gel lan buraya.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down.